There is no need for a reservation for our piers and our expeditions are made all the time.
Merhaba arkadaşlar. Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni yaptığı Eminönü Turyol İskelesi. Eminönü Üsküdar Kadıköy. Balıkçıların olduğu yer.
Sayın yolcularımız,
Yeni cami, Mısır Çarşısı.
Kadıköy seferlerimiz devam etmektedir.
Bu da Alibeyköy tramvay hattı, yeni hat.
Üsküdar ve Kadıköy tarifeli olarak yapılmaktadır. Siz sayın yolcularımıza duyurulur.
Bu meydan yeni yapıldı. Şimdi buradan Küçük Pazar ve Tahtakale'ye gideceğiz. Burası daha önce otoparktı, İşpark'ın. Büyükşehir Belediyesi yıktı. Sonra böyle bu şekilde meydana çevirdi. Vatandaşın hizmetini açtı. Rüstem Paşa Camisi gördüğünüz. Alt geçit kullanmıyorum. Diğer yönden gidiyorum. Küçük Pazar yönüne doğru. Oradan gideceğiz. Değişik farklı yoldan gideceğiz bu sefer. Kardeşim günaydın. Sonra görüşürüz. Evet, karşıya geçeceğiz. Geçemiyoruz. Hızlı geliyor araç. Siz bu yolu kullanmayın, tehlikeli. Alt geçit var ileride. Onu kullanırsınız. Orayı da göstereceğim daha sonra. Rüstem Paşa Camisi'nin sağ tarafı Küçük Pazar oluyor. Mercan Yokuşu, Mercan Bayırı'nın başı gördüğünüz yer. Çok dolaşmayacağız bugün. Kolay yönden gideceğiz.
Burası Küçük Pazar Sobacılar. Burada sobaydı, şömineydi, semaver ne isterseniz var. O tarz şeyler burada satılıyor. Günaydın. Buradan gideceğiz. Rüstem Paşa Camisi'nin hemen arasından böyle bir yol.
Burayı da şey yapmış, fırçayla temizlemiş yani.
Bu gördükleriniz hepsi vakıflara ait. Vakıflardan kiralık. Burada güzel bir köfteci var. Köfteci Yaşar. Çok eski. İyi bir müşteri portföyü var. Tavsiye ederim burayı. Günaydın.
Geçen gün adam biri geldi, babamın resmine bakıyor, diyor babam dedi nerede?
Tahtakale Caddesi, Hasırcılar Caddesi'ne geldik. Bu yolun devamı Mehmet Efendi Kahvecisi. Biz girmeyeceğiz. Sağdan gireceğiz. Tahtakale Eczanesi burası. Burada bulamayacağınız hiçbir ilaç yok. Çok hacimli çalışıyorlar. Müşterileri çok. Ve o yüzden ürün çeşidi de çok.
El teması yapmaman lazım.
Şimdi adama şimdi atsana, ben adamın kapısının önündeyim.
Ne haber? İyi kardeşim, günaydın, hayırlı işler. Burası Zaza'nın olduğu sokak. Tahtakale Ticaret Merkezi'nin olduğu sokak. Aslıhan'ın, Yıldızhan'ın. Aslıhan burası. Burası Hasırcıların sokağı. Pirhan.
Burası Çavuşoğlu Han. Hemen yanında Zazan var. Zazan Kozmetik Hanı. Kuaförlerin hanı. Tahtakale Ticaret Merkezi burası. Burası da bizim han. Santral Center. Bu Tahtakale'nin en yeni hanı burası. Burada her yer yıkılır. Burası yıkılmaz. Yeni bina. Günaydın başkan. Nasılsın? İyiyim, hayırlı işler. Görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber? Kardeşim günaydın, hayırlı işler. Abi günaydın. Nasılsın? Eyvallah abi, teşekkür ederim. Bu yan tarafımız restoran oldu. Daha sonra oranın çekimini yapacağım. Ve geldik dükkana. Günaydın beyler, selamünaleyküm.